Babaanne, ne oluyor?
Yok bir şey kuzum, uyu.
Anne kendine gel ne olur. Ana! Ne olur kendine gel ne olur. Ne oluyor? Anne! Anne! Ay anne bu yapmıyor. Git bir şeyler yap. Birilerini çağır ne olur.
Ne oluyor, ne oluyor?
Baran ne olur bir şey yap ne olur. Lütfen.
Git üstüne bir şey getir, git.
Uyan anne lütfen. Ne olur sana bir şey olmasın.
Narin, Adanın sesi miydi o?
Emine abla kimin sesiydi o, kim bağırdı?
Sibel bilmiyorum, bilmiyorum.
Anne! Anne!
Ebru! Ne oldu Ebru'ya?
Emine abla annem uyanmıyor.
Ebru!
Ne oluyor?
Bilmiyoruz.
Arabaya götürün çabuk. Kendal! Kendal!
Kızım git anahtarı al, amcam al, bir şey yap.
Anneciğim ne olur uyan, aç gözünü. Ana ne oldu, ne bu ses?
Ya Ebru'ya bir şey olmuş bilmeyeyim.
Ne olmuş?
Bilmeyeyim dedim Özlem. Ay sen de şimdi ayak altında dolanıp durma. Kendal kalk.
Ya bismillah. Ne oluyor ya?
Kendal, Ebru'ya bir şey oldu.
Ya ana bana ne olduysa oldu ya.
Kendal kalk, Ebru bayıldı. Baran kucakladı, kapıya çıkardı. Hastaneye götür haydi.
Ya ana bayıldıysa ayılır. Hem korkma hiçbir şey olmaz sosyete gününe.
Kendal!
Ya ana ortalığı ne kaldırın ya? Çağırsınlar bir ambulans götürsünler.
Kalk Kendal kalk.
Ya kadının derdi tasası bitmiyor. Allah'ıma giden vuracağım kendimi. Hay bu Ebru'nun kendinin Allah belasını versin ha. Ne oldu buna?
Aç kapıyı aç. Bilmiyoruz, bayılmış.
Haydi haydi binin arabaya.
Ne olur hızlı git, daha hızlı gidemez misin?
Gideyik ya, kaza mı yapalım, otur oturduğun yerde.
Dayı oradan peçete bir şey ver lütfen. Anne.
Aslında ölüm o kadar yakınımızda ki. Her an, her dakika olabilir. Durakta otobüs beklerken freni patlamış bir kamyon çekip alabilir bizi sevdiklerimizden. Ya da takımının galibiyetini kutlayan birinin havaya açtığı ateşte vurulabiliriz. Pamuk ipliğiyle bağlıyız hayata. Her an, her dakika çıt diye kopabilir.
Giremezsiniz lütfen.
Annemin yanında olacağım lütfen. Sadece yanında duracağız. Lütfen açın kapıyı lütfen. Anne buradayım anne. Anne.
Kızım kendine gel, sakin olsana.
Ya çekil be. Lütfen ona bir şey olmasın. Lütfen. Lütfen.
Tamam ağlama ya.
Ne oldu? Ebru nerede? Ne dediler?
Bayılmış, bilmiyoruz.
Annem nasıl, iyi mi?
Sakin olun. Lütfen, lütfen sakin. Anneniz iyi. Merak edilecek bir şey yok. Belirtiler zehirlenmiş olduğunu gösteriyor. Yalnız midesini yıkadık.
Zehirlenme mi? Nasıl olur? Ya neden zehirlenebilir ki? Bizden farklı bir şey yemedi.
İyi düşünün kızım. Başka bir şey yedi mi ananız?
Hayır yemedi. Hepimiz aynı şeyleri yedik.
Ya basit bir zehirlenme işte. Ömrümüzü yedi, ondan zehirlenmiştir.
Kendal.
Ortalığı ayağa kaldırmaya gerek yok. Midesi yıkanmış, geldi geçti. Sabaha kadar uyur, sonra gelir, kaldığı yerden bizi dürtmeye devam eder.
Amca.
Bir sus Kendal. Doktor bey ne diyor bir dinle.
Ya ana diyeceği belli işte, haydi biz gidek. Fırat kalır burada. Teyzemoğlu sen başında durursun değil mi? Gözümüz arkada kalmaz yani.
O kadar basit değil. İntihara teşebbüs olabilir.
Ne?
Sosyete gülüne bak hele.
Annem asla öyle bir şey yapmaz.
Doktor bey, siz ne dediğinizin farkında mısınız? Ebru mümkün değil böyle bir şey yapmaz.
Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bu bir tarım ilacı zehirlenmesi.
Tamam, güller böceklenmişti. Onları ilaçladık, ondan olmuştur.
Yok, solunum yoluyla mümkün değil. Ama ilaçtan bahsetmiştiniz. Onu içmiş olabilir.
Nasıl ya?
Dediğim gibi intihara teşebbüs olabilir. Kendine geldiğinde durum anlaşılır. Geçmiş olsun.
Mümkün değil. Ebru böyle bir şey yapmış olamaz.
Yok, yapmaz. Yok. Benim annem öyle bir şey yapmaz.
Ada sakin ol.
Nasıl sakin olayım ya? Nasıl sakin olayım? Annem içeride midesi yıkanmış yatıyor. Bir de intihar etmiş diyorlar. Nasıl sakin olayım? Ya, benim annem bizi bırakmaz.
Belki de senin yüzündendir Ada. Sen hep annemin üstüne gittiğin içindir. Onun bütün çabalarına, bizim için bütün katlandıklarına rağmen sen hep onu suçladığın içindir.
Ne diyorsun sen be?
O hep sustu. Hep dayandı sen üzülme diye. Hiçbir şey söylemedi. Ama sen ne yaptın? Daha çok üstüne gittin. Al işte olan bu.
Öyle mi? Senin cici kız tavırların bozulmasın diye söyleyemediğin, isyan edemediğin şeyleri ben söyledim diye mi ben suçlu oluyorum, öyle mi?
Ada.
Ya sen de bırak ya. Bunlara bir sebep de sensin.
Al işte. Sen hep böylesin. Hep saldırıyorsun, hep suçluyorsun. Yeter artık Ada, yeter.
Ne yapıyorum ya, ne yapıyorum? Bu Allah'ın belası yerden gitmeyi istemek dışında ne yapıyorum?
Kızlar.
Etrafındakileri kırıp geçiriyorsun, görmüyor musun? Ağzına geleni konuşuyorsun hiç düşünmeden. Annemi senden daha çok üzen biri daha yoktur. Emin ol.
Kızlar!
Fırat, bırak öfkelerini soğutsunlar. Yapmamıştır değil mi? Ebru böyle bir delilik yapmamıştır. Hepimiz onun ne kadar güçlü bir kadın olduğunu biliyiz.
Yapmamıştır belki teyze de. O bu noktaya gelsin diye el birliğiyle uğraşmadık mı? Dayanır dedik, yüklendik. Kırılmaz dedik, yüklendik. Üç çocuklu koskoca kadını liseli kızı azarlar gibi azarlamadın mı teyze?
Ne o Fırat? Sosyete gülünü savunacağım diye anama mı yükleniyorsun ha? Ana haydi gidelim.
Ben hiçbir yere gitmeyeyim. Doktor bey, ben içeri girebilir miyim?
Buyurun. Şimdilik uyuyor. Önce bir kendine gelsin öyle.
O beni her şekilde duyar. Benim ona söyleyeceklerim var. Yapmadın değil mi kızım? Yapmazsın. Sen benim tanıdığım en güçlü kadın, en güçlü anasın. Sana karşı boynumuz bükük. Yüzüne bakamayız. Sen sanın ki biz seni sevmediğimizden, seni istemediğimizden. Vallahi de billahi de değil. Yüzüne bakamaysak günahımızdan, utancımızdan bakamayız. Ne diyeceğimizi bilemediğimizden. Kimimiz günahını örtmek için kol kanat geriye benim gibi. Kimimiz durmadan saldırıyor. Arsızlıktan değil kızım, çaresizlikten. Kendal gibi, Narin gibi. Affet bizi kızım. Yapmadın değil mi? Yapmamışsındır. Kızlarını, oğlunu bırakıp gidemezsin. Her şeye rağmen yapmadın, şimdi mi yapacaksın? Bir delilik anıdır deyip geçelim. Yaptıysan bile şimdi deli gibi pişmansındır. Oğluna kavuşmadan ölemezsin Ebru. Oğluna kavuşmadan ölemezsin. Baran senin.
Oğlum sen ne ettin kapının önünde?
Merak ettim o nasıl diye.
Ey uy.
Haydi anacığım, haydi gidelim. Sosyete gülü sabah anca uyanır. Fırat da burada. Perişan oldun ya, haydi.
İyi madem. Emine, hadi gideyiz.
Baran, haydi.
Amca ben dayımla kalayım.
Ne gerek var şimdi aslanım, sen de gel bizimle.
Tamam Baran. Siz kızlara dikkat edin.
Oğlum sen de gitseydin ya, sabah okulun var.
Yok dayı sen ne kalayım, bir ihtiyacın falan olur.
İyi hadi gel şu deli kızlara sahip çıkalım bari.
Al. Al iç, için ısınır.
Çok şükür. Gerisinin önemi yok. Geldi geçti.
Hala inanamıyorum ya. Annem nasıl böyle bir şey yapar?
O zaman ortada çok ciddi bir durum var. Biri sizi öldürmeye çalışmış olabilir. Bu adli bir vaka. Yetkililere bildirmek zorundayım.
Kim beni neden öldürmek istesin ki?
Siz istirahat edin. Endişelenecek bir şey yok. Geçmiş olsun.
Doktor Bey nasıl durumu?
İyi, tehlikeyi atlattı. Ama bir problem var.
Nedir?
İntihar teşebbüsünde bulunmadığını söylüyor.
Ben söylemiştim. Annem bunu yapmaz demiştim.
Ama bu tip zehirlenmelerde geriye bir seçenek kalıyor. Biri Ebru Hanım'ın yiyeceğine içeceğine zehir koymuş. Araştırılması gerekiyor. Geçmiş olsun.
Allah Allah. Kim yapmış olabilir ki böyle bir şey?
Kim yapar ha? O kadar belli ki kimin yaptığı. Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? Yetmedi mi yaptıklarınız? İlla birinin ölmesi mi gerekiyor? Ya siz ne biçim insanlarsınız ya?
Ne diyorsun kızım sen ya?
Ada ne diyorsun sen?
Bunun annesi olacak kadın annemi zehirlemeye çalışmış. Tabii kendi ölemedi, annemi öldürecek.
Bak ağzını topla yoksa ben gelip toplayacağım.
Baran bir dakika. Ada ne demeye çalışıyorsun?
Benim bir şey demeye çalıştığım yok. Doktor kendi söyledi.
Bak hala devam ediyor dayı ya. Bırak ağzının payını vereyim şunun.
Siz bunun hesabını vereceksiniz.
Ne diyor bu manyak ya?
Anlarız şimdi. Doktor ortada ciddi bir durum olduğunu söyledi.
Evet. Bana da sordu ısrarla.
Ya intihar etmiş olabileceğini düşünüyor ya da biri seni öldürmeye çalışmış.
Fırat, ben böyle bir şey asla yapmam. Sen de çok iyi biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum da aklım almıyor. Kim böyle bir şey yapmış olabilir ki?
Hiç bilmiyorum.
Anne Narin.
Maya. Saçmalama Maya. Böyle bir şeyi Narin bile yapmaz.
Baran? Baran?
Narin, niye böyle yapıyorsun kızım?
Ne yapıyorum ana ben? Ne yapıyorum ben Allah aşkına?
Narin!
Ana, ana ben ne yapıyorum? Siz bana ne demek istiyorsunuz ya? Beni evlendirmeye niyet ettiniz, yetmiyormuş gibi şimdi de beni neyle suçluyorsunuz?
Ana bir şey yaptın mı doğru söyle.
Sen de mi oğlum?
Ana yaptın mı yapmadın mı?
Sen de mi oğlum ha? Sen de mi bana aynı şeyi soruyorsun? O kadını aldın kucağına hastaneye götürdün yetmiyormuş gibi şimdi sen beni suçluyor musun bir de? Ben ne yapmışım ya? Ben ne yaptım ha? Ne yaptım ben? Ne yapmışım ben? Ben ne yaptım ha? Söyleyin bana! Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Söyle bana! Söyle ne yaptım ben? Ne yapmış? Ne yapmışım ben?
Baran, ben gidip bir doktor çağırayım. Sen ananı bırakma ya.
Anam yapma.
Sakinleştirici yaptım. Bir saate kalmaz kendine gelir. Bir sıkıntı olursa beni arayın.
Sağ ol çocuğum.